Değerli izleyiciler, Rami Özcan Spor Tesislerinden herkese mutlu akşamlar. Bugün Aroganlılar Purselona'ya karşı. Hakem son kontrollerini yapıyor. PURSELONA takımı maça başladı hakemin ilk düdüğüyle. Hepinize mutlu seyirler diliyorum. Güzel bir maç olması dileğiyle. Maçın hemen başında hakem düdüğünü çaldı. Orada sert bir müdahale var. Umarım bir sakatlık söz konusu değildir. Hakem dokuz on beş barajını kuruyor şimdi. Düdüğünü çaldı. Yerden oynadı. Şimdi bir vuruş, top dışarıda. Şimdi o bölgede bir top kaybı, vuracak mı? Bir vuruş, gol! Maçın hemen başında gol attı PURSELONA takımı. Sezgin golün sahibi. Maçın hemen başında golünü attı. Tugay topla buluşan Small bölgede hemen geri topu kaybetti. Yükselen topa kafayla müdahale etti o bölgede. Şimdi PURSELONA ortalarına doğru bıraktı. İki adamla yakalandı. Savunma topu uzaklaştırdı hemen. Sezgin o bölgede top istedi ama kaptırılan bir top var orta, orta alanda. Sağa doğru bıraktı. Hakem düdüğünü çaldı. Faul kararı var. İçeri doğru doldurdu. Savunma göğsüyle müdahale etti topa. Şimdi sağ tarafa doğru bıraktı. Hakem düdüğünü çaldı. Sıyrıldı o bölgede rakibinden. İçeri doğru bırakabilecek mi? Ama hayır. Savunma topu kornere gönderdi. Şimdi korner vuruşuyla oyun tekrardan hareketlenecek. İçeri doğru açtı ortasını. Savunma kafayla uzaklaştırdı. Şimdi karşı atak şansı. Uzaklardan bir vuruş. Az farkla dışarıda. Şimdi Sezgin topun başına. Pas atacak. Atacak adam arıyor ama top hala ayağında, sağ tarafa doğru bıraktı. Göğsüyle kontrol etti. İçeri doğru mükemmel bıraktı. Kafayla bir vuruş etkisiz oldu kalecinin kucağında.
Tekrardan geriye doğru oynadı. Şimdi sağ kanata. Sezgin orada topla buluşan isim. Mükemmel bıraktı. Bir vuruş üst direkte patladı top.
Yap ayağı yap.
Onur'un golüyle PURSELONA farkı ikiye çıkardı değerli izleyiciler. Henüz maçın dördüncü dakikasındayız. İki gol buldu PURSELONA takımı. Sezgin göğsüyle kontrol etti. Şimdi o bölgede bir vuruş kaleci güzel çıkardı. Tekrardan savunma. Kaldırdı topu, uzaklaştırdı. Savunma orada izin vermedi topun geçmesine. Mete bir vuruş, kaleci son anda uzandı, kurtardı. İçe doğru savunmaya çarpan top, kaleci topa hakim oldu. Şimdi uzun oynadı. Mükmemmel uzandı, aldı topu. Şimdi kontra atak şansı ama değerlendiremedi Tugay. Karşı atak şansı, uzaklardan bir vuruş, gol. Sezgin mükemmel bir gol atıyor, görüntüye gelen isim.
Yapın hadi oğlum. Gel, Semih. Şimdi top.
Sezgin'in golüyle PURSELONA takımı farkı üçe çıkardı Aroganlılar karşısında. Savunmadan sıyrılamadı o bölgede. Şimdi bıraktı pasını. Sağdan ilerliyor atak. İçeri doğru bıraktı. Arka alanda bomboş. Bir vuruş. Gol. Tugay golün ismi değerli izleyiciler. Gole hemen karşılık verdiler.
Pres yaptı o bölgede ama topa hakim olamadı. Kaleci vuruşuyla oyunu tekrardan hareketlendirdi. İçeri doğru bıraktı. Bir vuruş, top üstten dışarıda. Kötü vurdu, topa olmadı. Şimdi kaleci hızlıca oyunu hareketlendirdi tekrardan. Sezgin'e doğru. Sezgin ara pasını mükemmel bıraktı. Vuracak mı? İçeri bıraktı. Gol! dört bir skor. Onur golün sahibi.
Hadi Ankara. Yap Ankara.
Değerli izleyiciler, Purselona'nın Aroganlılara dört bir üstünlüğü var. Son golün sahibi Onur. Şimdi İbrahim mükemmel sıyrıldı rakipten, içeri doğru bıraktı. Uzaklardan bir vuruş, top yanalarda. Köşe vuruşuyla oyun tekrardan hareketlenecek değerli izleyiciler. Yerden oynadı köşe vuruşunu. Şimdi o bölgede bir anlaşmazlık. Kaleci vuruşuyla oyun tekrardan hareketlendirdi. Savunmadan sıyrılamadı. Tek, top tekrardan ona kaldı. Yerden bıraktı. Bir ters vuruş. Kaleci son anda kurtardı. Sezgin'e kaldı şimdi top. İbrahim'e bıraktı. İbrahim. Bir orta kafa etkisiz oldu. Savunmada kaldı top. Sezgin arkadaşlarına içeri girmelerini söyledi. Şimdi sağ kanattan yerden bıraktı. Savunma araya girdi. İzin vermedi. PURSELONA takımı iyice bastırıyor.
Gelsene Mete.
Sıyrılma çabaları o bölgede hakem düdüğünü çaldı. Faul kararı. Samet faul yapan isim. Küçük bir sakatlık söz konusu. Sarı kartını gösterdi değerli, değerli izleyiciler hakem. Sarı kartı gören isim Samet. Samet Mete sarı kartı gören isim. Şimdi topun başında Tugay. Hakem düdüğünü çaldı. Tugay içeri baktı. Bir vuruş dışarıda. Samet geriye doğru bıraktı.
Yap ayağı. Yap ayağı, hızlı hızlı yap. Onur gir. Top var, oraya giriyorsun ya. İbo senin. Devam et, devam et, devam et. Onur girdi mi?
Bomboş kaldı o bölgede. Şimdi kaleci geçti. Bir vuruş gol. Onurhan Çevik'in golüyle PURSELONA takımı skoru beş bire getirdi. Şimdi hatalı bir pas, karşı atak şansı Aroganlar adına. Vuracak mı? Açısı daraldı. Savunma kornere gönderdi. Bir orta, savunma kafayla uzaklaştırdı. Kontra atak şansı PURSELONA takımı adına. Şimdi üçe iki yakalandılar. Savunmaya çarpan top Sezgin'de kaldı. Sezgin Mete'ye oynadı. Mete bıraktı. İçeri doğru savunma kayarak müdahale. Kaldırdı ortaya doğru. Vuracak mı? Yetişemedi. Arka bölgede kaldı top. Şimdi içeri doğru bıraktı. Vuracak mı? Bir vuruş az farkla dışarıda. Kalecinin de bir müdahalesi var. Köşe vuruşuyla oyun devam edecek. Arkaya doğru kaldırdı. O bölgede savunma aldı topu. Şimdi savunma araya girdi. Sezgin bir vuruş. Az farkla dışarıda. İçeri doğru kaldırdı. Kafa vurdu ama yetişemedi. Kafasının üstüne sıyrılarak gitti. O bölgede Sezgin. Tekrardan İbrahim'e bıraktı. İbrahim Mete'ye. Mete sıyırdı rakibinden. Bir vuruş gol. Mete mükemmel bir gol attı.
Mertcan sarı kartı gören isim. Hakem düdüğünü çaldı. Sezgin topun başına bir vuruş. Üstten dışarıda gol olmadı. altı birlik PURSELONA takımı üstünlüğü var. Şimdi savunmada paslaşmalar. Savunmadan sıyrılamadı. Yerden içeri doğru bıraktı. Sıyrıldı rakibinden. Bir vuruş savunma. Araya girdi, izin vermedi. Çok kritik bir hamle. Mertcan'dan geldi. Bugün Mertcan gerçekten her bölgede çok iyi oynuyor. İlk yarıda performansı dikkat çekti. Bir çalım, bir vuruş, gol! Skor yedi bir değerli izleyiciler.
Bravo. Topla gel.
Hakemin son düdüğüyle ilk yarı sona erdi değerli izleyiciler. İlk yarıda yedi birlik PURSELONA takım üstünlüğü var. Hakem son kontrollerini yapıyor ikinci yarı için. Hakem düdüğünü çaldı ve karşılaşma kaldığı yerden devam etti değerli izleyiciler. İlk yarıda PURSELONA takımının yedi birlik üstünlüğü söz konusu. Şimdi İbrahim Sezgin'e bırakayım derken bir top kaybı yaşandı orada. Bir vuruş, kaleci mükemmel uzandı, kurtardı. İzin vermedi. Güzel bir şut oldu aslında. İki güzel hareket izledik. Tekrardan en geriye kalecisine döndü. Şimdi Mete. Sezgin tekrardan Mete. Savunmaya gitti. Şimdi en geriye kaleye oynadılar. Vuracak mı? Hayır, vuramadı ve topu da kaybetti. Şimdi orada faul kararı, hakem düdüğünü çaldı. Hemen yerden oynadı. Sağ kanattan gelişecek atak. Aragonlular atağı. Geriye doğru oynadı. Güzel sıyrıldı iki rakibinden de. Pasını aktardı arkadaşına ama o bölgede Sezgin.
İçeri doğru bıraktı. Savunma son anda uzaklaştırdı. Olan golü önlediler. Şimdi ikiye iki, ikiye iki yakalandı. PURSELONA savunması. O orada sıyrılma çabaları. Bir vuruş son anda savunma gole izin vermedi. Mükemmel çıkardı. Korner hemen hızlı yerden oynadılar. Bir vuruş üstten dışarıda. Hızlıca oynadı. İki kişinin arasından. İbrahim şimdi Mete'yi bıraktı. Mete de arkadaşına bıraktı. Tekrardan Mete, savunma güzel girdi araya, uzaklaştırdı ama top tekrardan PURSELONA takımda kaldı. Sol kanattan devam edecek Atan. İçeri doğru yerden bıraktı savunma. Müdahale etti topa, tekrardan Pursak'ta kaldı. Bir vuruş tekrardan savunma. İzin vermedi gole. Bir vuruş daha tekrardan savunma. Aroganlar savunması ikinci yarıya iyi başladı değerli izleyiciler. Geçit vermiyor. Hakem orada düdüğünü çaldı. Faul kararı. Hakem düdüğünü çaldı. Karşılaşma kaldığı yerden devam etti. Şimdi Hüseyin Mete vurdu. Kaleci güzel kurtardı. Hakem düdüğünü çaldı. Faul kararı. Hakem düdüğünü çaldı. Şimdi bir vuruş dışarı. Başa baş kaldı. Bıraktı içeri doğru. Bir vuruş üstten dışarıda. Bomboş kaleye atamadı değerli izleyiciler. Sezgin olan golü kaçırdı resmen. Bir duvar pası denemesi, savunmada kaldı top. Şimdi İbrahim Mete'yi bıraktı. Mete içeri doğru Sezgin'e. Derinlemesine bir pas vuracak mı? Bir vuruş gol. Zor bir pozisyondaydı ama gol atmasını bildi. Arkası dönüktü. Dönüp hemen vurdu Sezgin. Gollerine devam ediyor Sezgin. İçeri doğru uzun oynadı. Kaleci o bölgede yumruklarıyla uzaklaştırdı. Şimdi bir kafa vuruşu. Top tekrardan Sezgin'de kaldı. Sezgin İbrahim'e oynadı. İbrahim Sezgin'e bıraktı. Sezgin atağın yönünü sağ tarafa doğru çevirdi. Şimdi o bölgede boş arkadaşlarını gönder. İçeri doğru bıraktı. Bir vuruş. Direkten top gol. Bir gol daha atıyor Sezgin. Değerli izleyiciler, golleri üst üste atıyor. Dışarıda yağmur, içeride gol yağıyor.
Bir vuruş gol. Mete bıraktı orta alana doğru. Bir vuruş dışarıda. İçeri doğru uzun oynadı. Kaleciye açıldı. Topa tek hamlede sahip oldu. Şimdi elleriyle Sezgin'e doğru bıraktı. Sezgin içeri doğru savunma. Tekrardan Sezgin'de kaldı top. Sağ tarafa doğru Mete'ye oynadı. Emre'ye şimdi savunma orada topuyla uzaklaştı.
Ortaya git. Ortaya git.
Bir vuruş gol. Savunmanın boşluğunu iyi değerlendirdi değerli izleyiciler. Sezgin şimdi aldı topu. İki rakibini üç rakibin arasından sıyrıldı, arkadaşına bıraktı. Sezgin'e tekrardan bir vuruş, boş kaleye gol. Güzel hazırladı hata kendisi. Goller bu akşam yağmur gibi değerli izleyiciler. İbo Sezgin'e doğru bıraktı, yetişemedi kaleci. Sola doğru bıraktı. İçeri doğru bıraktı. Vuracak mı? Savunma. Savunmada İbrahim uzaklaştırdı topu. Şimdi karşı atak şansı PURSELONA takımına karşı sağ tarafa doğru bıraktı. Önünü boşalttı. Bir vuruş kaleci son anda. Aya Tugay. Şimdi ortadan doğru mükemmel bıraktı ama kontrol edemedi. Şimdi sağ tarafa doğru bir içeri doğru bıraktı. O bölgede kimse yok. Şimdi Sezgin'e bir vuruş gol. Gollerini atmaya devam ediyor Sezgin. Arkaya doğru kaldırdı. Güzel sırdı rakibinden. İçeri doğru bıraktı. Tugay. Mükemmel bir top kaldırdı ama savunma kafayla araya girdi, izin vermedi. İbrahim sağa doğru bıraktı. Vuracak mı? Hayır. Sıyırdı rakiplerine. Bir vuruş gol. Gol gol gol.
Şimdi Sezgin bir vuruş daha az farkla dışarıda. Şimdi içeri doğru bıraktı Sezgin'e. Bir vuruş gol. Gol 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 gol. Ben artık golleri sayamıyorum değerli izleyiciler. on dört oldu.
Yap biraz yap. Bravo Çevik. Bravo bravo bravo, devam et. Aferin Çevik.
Buraya Sezgin.
Ben de.
Bir tane dokun. Sezgin. Bir tane dokun. Sezgin.
Sezgin Tugay'dan aldı topu, şimdi İbrahim'e doğru bıraktı. İbrahim bıraktı pasını. Orada bir top kaybı yaşandı. AROGANLILAR hata. Şimdi sola doğru bıraktı. Sezgin'den sıyrılamadı. Sezgin tekrardan hemen Mete'ye hızlıca oynadı. Mete tekrardan Sezgin. Sezgin sağa doğru bıraktı. Güzel sıyrıldı rakibinden, vuracak mı? Önünü boşalttı. Bir vuruş gol. Boşluğu güzel değerlendirdi. Golü attı. on beş oldu değerli izleyiciler. Skor on beşe üç.
Aynı şekilde kalıyoruz. İkimiz de aynı alıyoruz ya.
Tugay. Güzel bıraktı ama topa hakim olamadan o bölgede Sezgin şimdi orada. Riskli pas aldı, mükemmel bıraktı. Mete'ye doğru. Mete önü bomboş. Kimse yok defansta. Şimdi bir vuruş kaleci güzel kurtardı. Birebir pozisyonda kaleci gole izin vermedi.
Gelme.
Çok yaptılar, çok yaptılar. Hadi.
İbrahim o bölgede sıyrıldı rakibinden. Şimdi Mete'ye doğru bıraktı. Mete savunma yerleşemedi. Sol tarafa doğru baktı. Bir vuruş, savunmadan seken top tekrardan önünde kaldı. Sıyrıldı rakibinden, önü boşaldı. Şimdi Sezgin'e doğru. Sezgin, Mete. Mete bir vuruş, kaleci kurtardı. Savunma uzaklaştırdı.
Tugay kontrol etti topu. Bıraktı. Bomboş pozisyon. Bir vuruş üstten dışarıda. Bu pozisyon kaçar mı değerli izleyiciler? Mükemmel sıyrıldı rakipten. Şimdi bir vuruş, savunma araya girdi. Top yükseklik kazandı. Sağ tarafta.
Önüne. Dokun geldi.
Çekti. Vurdu. İki savunma oyuncusuna çarpan top kalecinin kucağında kaldı. Elleriyle hızlıca başlattı oyunu. O bölgede tekrardan bir top kaybı. Onur. Onur kazandı topu, tekrardan kaybetti. Kaleci hemen oyunu başlattı. Hakem son düdüğünü çaldı değerli izleyiciler. PURSELONA takımı sahadan galip ayrılan taraf.